Ben GTA Vice City videosu çekiyordum. Serinin ilk videosunu çekiyordum. Sizce ne oldu? Kayıt gitmiş. Ve ben farkında değilim. 4 demir görevinden başlayacağız mecbur ya. Allah'ım.
They never had a friend with a wig before.
Bir önceki bölümleri, bir önceki görevleri izleyebilirsiniz başka yerlerde. Ben niye Idaho'yu aldım abi? Şurada Phoenix'im vardı benim. Ay. Başlayacağım böyle işe ya. Çok görevde yapmamıştık zaten. Riot görevine kadar yapmıştık. Daha yapmamıştık. Onları izlersiniz siz ya. Taktiklerini izleyebilirsiniz Tugay'dan. Tugay Aloğlu. %100 rehberden izleyebilirsiniz. De. O kısma kadar Tugay'dan izleyin. Gerisini benden izleyin lütfen. Pompalılarım nereye gitti benim? Pompalı gitmiş ya. Bana pompalı vardı. Ananı. Şimdi buradan geçersek. Oha! Ama yine çarptım da yanacak. Allah'ım yanmadı. <laughs> Olaya bak. Şimdi silahlarımız gitmemesi için bunu buradan buraya atlayamadım. Çok iyi Vice oyuncusu. Hemen bir golf aracı. Bu şarkıyı severim de teliften dolayı.
Videonun durduk yere kapanması beni sinir etti. Olmadık yerde sinir oldum. Şimdi bu görevin olayı şu. Bu direğin yanına geçip adama buradan ateş edip öldürürseniz kimse de sizi fark etmeden adamın işini bitirmiş oluyorsunuz. Bu görevin olayı bu. Of, yağmur yağıyor, en sevmediğim. Şimdi telefon çalacak. Çalmadı. Evimde görev yok. Cortez'e gidelim biz. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Küçük bir şey yaptım. Leviosa. Leviosa. Leviosa değil. Cortez'e gidiyoruz şimdi. Şey de yok ki hiç. Muhabbet falan da yok ki hiç. Olsa güzel. Of. Gördünüz mü hareketi? Yağmur yağmasa iyiydi. Konuşacak bir şey de bulamıyorum ki. Şimdi Cortez'e giden iki kısaltma var. Bir az önce bir önceki şeyde kullandığım şey. Siz bilmiyorsunuz tabii. İkincisi şurası.
Buradan giderseniz hem bir tane gizli paket, bir tane, bir de şuradan uçarak içeriye giriş bileti kazanabiliyorsunuz.
Lan Emir.
Emir yok ki oğlum.
Emir bilgisayardan balon geldi. Gel diyor. Gel diye mesajlar atıyor.
Yaz ki Ali Kaan video çekiyor.
Ben mi?
Evet. Ben mi?
Mr. Vercetti, Colonel, thank you for coming.
Ninem. <laughs>
Please.
Tamam o zaman.
Şimdi bu görevde Cortez'in eski adamlarından biri olan ananın
Girilmiyor Discord'a.
Discord'a oradan girmeyeceğim. Mesaj kısmına bak. Yanında bildirimler var. Bildirimlerden Emir'in yazdığı şeye tıkla. Evet, mükemmel, polise çarptım. Az önce beni de aradı da. Mükemmel, yine polise çarptım. Polise ezdim. <laughs> GTA Vice City polisleri işte. Çok akıllılar. Bayağı akıllılar bu arada. Alay etmiyorum. Adam bana bir keresinde bir çarptı, suya uçtum de.
Ya ben nereden bileyim mesaj yazmasını ya?
Not Leviosa. Leviosa. Hem Leviosa değil, Leviosa. Ops ops, arkadan geçiriyorlar. Şimdi neydi bunun adı? Kıyarın adı neydi? Öldüreceğimiz kişinin. Çita yanıyor, çita yanıyor, kaç! Benim araca ihtiyacım var, acil. Zaten bu görevde polis gelecek peşimize. Bir de polis peşimizde olacak.
Çay içiyorsunuz. <laughs>
Çok iyi abi.
Bir içti gitti geldi. Geldim daha çay içi şimdi keyif çay içiyorlar.
Gelme.
Böyle bakacağım iş göreyim ara bana geldi.
Gonzales. Ha, hatırladım. Anne. Video çekiyorum anne. Anne.
Aynen kalkıp iş göreyim o zaman.
Devam ediyoruz.
Ali Fatih videoyu yatak.